Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte M I U I on dört hakkında bütün kullanıcı deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunun dışında M I U I on dördü bir süre Mi on bir Ultra'da kullanıyorum. Mi on bir Ultra gerçekten gelişmiş ve hızlı bir cihaz. Fakat M I U I on dördün M I U I on üçe göre farklarından ve geçmeye değer mi? Haydi gelin bunlar hakkında konuşalım. Şimdi öncelikle M I U I nedir ondan bahsedeyim. Bildiğiniz gibi Android ya da Apple cihazlarda işletim sistemleri vardır. Bunlarda Apple cihazlarda iOS olarak geçerken Android cihazlarda ise Android ekosistemi yani Android işletim sistemi kullanılır. Fakat markalar isterse bu Android sistemini geliştirip kendi arayüzlerini oluşturabilirler. Bunlardan örnek vermek gerekirse Samsung One U I arayüzünü kullanıyor. Xiaomi ise M I U I arayüzünü kullanıyor. İsmini tam telaffuz edemiyorum. Ağzım çünkü fazla dönmüyor. O yüzden dolayı M I U I diye okunmuyor ama ben M I U I olarak söylüyorum sizlere. Şimdi M I U I'nin çıkış hikayesi ise Xiaomi cihazlar ilk başta yoktu. İlk başta Xiaomi markası sadece arayüz olarak yani custom ROM üreterek karşımıza çıktı. Bundan sonra bu çok tutan custom ROM sayesinde dediler ki biz arayüz oluşturduk, çok fazla beğenildi, biz bir de buna telefon çıkartalım deyip telefon üretimine başladılar. Ardından Xiaomi markasının benimsediği kurallarla birlikte ucuza uygun maliyetli telefonlar şartını kabul ettirerek ve sonrasında bunu biraz pas geçerek daha premium telefonlar üretmeye başladılar. Bizim burada yapacağımız ise arayüzü yorumlamak. Burası biraz uzun sürdü fakat anlamanızı gerçekten istediğim için anlattım. Şimdi arayüzden öncelikle bahsetmek gerekirse genel olarak baktığınız zaman çok fazla bir değişiklik bulunmuyor. Neredeyse aynı özellikleri almışlar, karşımıza sunmuşlar. Fakat düzeltmeler gerçekten çok fazla, performans anlamında olsun, batarya anlamında olsun bu düzeltmeler çok iyi bir şekilde karşımıza çıkıyor. M I U I on ikiden M I U I on üçe geçtiğimiz zaman batarya konusunda olsun, performans konusunda olsun ve telefonun donma kasma sorunları olsun çok fazla artmıştı. Özellikle bunu kendi gözümde çok fazla gördüğüm için bu yorumu rahat bir şekilde yapabiliyorum. Zaten güncelleme yapan kişiler de M I U I on üç güncellemesi hakkında çektiğim videoların altına genellikle bu yorumu kesinlikle yazmışlardı. Fakat M I U I on dörde geçtiğiniz zaman bu sorunların çoğu kalkıyor. Tamamıyla M I U I on ikide olan bir performansı yakalamıyor ama M I U I on üçe göre kesinlikle daha iyi bir performansı yakalamanıza olanak sağlıyorlar. Öncelikle batarya performansı arttı. Gün içerisinde kullanırken bunu çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz ama size önerim M I U I on dört güncellemesine geçtikten sonra bütün fotoğraflarınızı, belgelerinizi, müziklerinizi ve videolarınızı yedekledikten sonra artı olarak Gmail'inizi vesaire onları da yedekledikten sonra artı olarak Gmail gibi bazı önemli şeyleri de yedekledikten sonra telefonunuza temiz bir format atmanız, ardından bunları tekrardan yüklediğiniz zaman daha iyi bir performansla telefon karşınıza çıkıyor ve bunu yapmazsanız da telefonun batarya performansı gözle görülecek şekilde artıyor. Performans kısmında ise telefonun ısınma sorunlarının bir tık azaldığını söyleyebilirim. Yani kendimce bunu söylüyorum. Gidip de araştırıp söylemedim. Bir tık daha az ısındığını söyleyebilirim. Zaten yaz ayına girdik. Yaz ayında daha fazla telefon ısınıyor ama telefonun biraz daha rahatladığını söyleyebilirim. Bunun dışında akıcı bir arayüz oluşturulmuş.
Yani donma ve kasmalar neredeyse azalmış ve bug'ların da yok olduğunu söyleyebilirim. Bunun da sebepleri var, zaten ayrıntılı olarak birazdan onlardan da bahsedeceğim. Tasarım olarak da çok fazla değişiklik yok ama bir tık M I U on üçe göre iyi olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi çok fazla değişiklik yok ama tasarım olarak biraz dokunuş yapmışlar ve bence güzel bir tasarımın olduğunu söyleyebilirim. M I U on dört güncellemesini yapmadan önce özellikle sitesine girdiğiniz zaman size şöyle bir şey deniyor. M I U I arayüzü daha az yer kaplıyor. Fakat baktığınız zaman neredeyse aynı bir yer kapladığını görebilirsiniz. Yani fazla bir değişiklik de bulunmuyor. RAM kısmında RAM gerçekten çok rahat bir şekilde boşaltılabiliyor ve rahat çalıştığını söyleyebilirim. Bunun sayesinde telefonun arka planda fazla uygulama çalışmamasına olanak sağlıyor. Bunlardan bir tanesini örnek vermek gerekirse sistem uygulamalarından ya da başka uygulamalardan bir tanesini uzun süre kullanmadığınız zaman telefon bu uygulamayı sıkıştırıyor ve arka planda çalıştırtmıyor. Ve bunun da avantajı olarak telefon biraz daha rahatlıyor. Hem RAM kısmında etkilerken hem de performans kısmında artı olarak etkiliyor. Can sıkıcı sorunlardan bir tanesi ise kalıcı bildirimler. Bildiğiniz gibi eski M I U I sürümlerinde kalıcı bildirimler kalıyordu ve sinirinizi bozuyordu. Yeni M I U I on dört güncellemesiyle birlikte artık bu kalıcı bildirimler kaldırılabiliyor ve bunun sayesinde göz kalabalığı önünüzde olmuyor. Gizlilik konusunda eğer gerçekten gizliliğe önem veriyorsanız M I U I on dört güncellemesiyle birlikte biraz daha gizlilik, biraz daha gizlilik öne çıkarılmış ve telefonunuzdaki uygulamalar biraz daha güvenli hale getirilmiş. Bunun sayesinde banka uygulamalarınıza ya da kripto para borsasındaki paralarınıza ikinci kişilerin ulaşması biraz daha zor oluyor. Buna artı olarak da benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi fotoğraftan metin okuma. Mesela bir şeyin fotoğrafını çekiyorsunuz ama oradaki metni kopyalamak istiyorsunuz. Bunu M I U I on dört ile birlikte yapabiliyorsunuz. Sadece metnin üzerindeki yazıya basılı tutuyorsunuz ve hepsini seçip kopyalayabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok çok işime yarayan bir özellik. Özellikle Android telefonlara gelmesini istediğim bir özellikti ve M I U I on dört ile birlikte bu özelliği bizlere sunabiliyorlar. Genel olarak da M I U I on dört arayüzü bu şekildeydi. Çok fazla bahsedeceğim bir şey bulunmuyor. İyileştirmeler yapılmış. Bunun yanında tasarım olarak gerçekten güzel animasyonlar var ve göze hitap ettiğini söyleyebilirim. Yani baktığınız zaman arayüz mükemmel duruyor ve dışarıdan bakan bir insan için de güzel durduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında ayrıca dediğim gibi geliştirmeler bence çok çok iyi olmuş. Zaten olması gereken performans bu şekilde olması gerekiyordu. Fakat M I U I on üçte bunu batırdılar. on dört ile de bunu tekrar sıvadılar. Yani bir laf vardır sıvamayla alakalı. Bunu illaki duymuşsunuzdur. İşte on dört ile birlikte bunu yaptılar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere demeden önce de özellikle kendi telefonunuzu M I U I on dört için aratın. Mesela telefonunuz Redmi Note on S. M I U I on dört güncellemesini almış kişiler forumlarda kesinlikle bulunuyordur. Gidin forum altında yazan yorumlara kesinlikle bakın. Çünkü her telefon için aynı performans verecek diye bir kaide bulunmuyor. Yani gidip de Redmi Note on S için gerçekten kötü bir performans verebilir. O yorumları okuduktan sonra telefonunuzu güncelleyin. Ama genel olarak baktığım zaman, yani hem internetteki yorumlara baktım hem de kendim deneyimlediğim yorumlara baktığım zaman telefonun özellikle performans kısmında iyileştiğini söyleyebilirim. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.